bir nokta on altı sürümü ile birlikte alınan teminat, cari hesap türündeki teminatların komisyon bilgilerinin de takip edilebilmesi ve geri ödeme hareketlerinin yapılabilmesi sağlanmıştır. Finans yönetimi, tanımlar, teminatlar, alınan teminat cari hesap türündeki teminat kartlarına komisyon ödeme bilgileri bölümü eklenmiştir. Oluşacak teminat komisyon ödeme hareketleri üzerinden de banka komisyon ödemeleri yapılabilmektedir. Komisyon ödeme bilgileri doldurulan teminat kaydedildikten sonra teminat komisyon ödeme hareketlerinde ilgili kayıt için oluşan komisyon hareketlerinin listelendiği görülmektedir. Durumu açık olan satırlar üzerinden sağ tuş menüde bulunan ödeme yap işlem seçeneği ile ödeme yapılabilir. Öde butonuyla komisyon hareketine ait ödeme tipinde banka fişi oluşmaktadır. Banka fişinde banka hesabı teminat tanımı içerisinde belirtilen hesaptır. Karşı hesap ise ilgili banka hesabına ait muhasebe bağlantı kodları içerisinde tanımlı olan teminat komisyonları muhasebe hesabı olarak yansıyacaktır. Ödeme yap işleminden sonra bilgiler başlığı altında yer alan banka hareketleri ile komisyon satırına ait banka fişlerine ulaşılabilir.